Balyoz Darbe Planı soruşturması kapsamında dün İstanbul Adliyesi'ne gelerek ifade veren Harp Akademileri Komutanı Orgeneral Bilgin Balanlı, sevk edildiği on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nce tutuklanarak Hasdal Cezaevine gönderildi. Orgeneral Balanlı böylece Ergenekon ve Balyoz Darbe Planı soruşturmalarında tutuklanan en üst rütbeli subay oldu. Güç kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevlerini yapmasını engellemeye teşebbüsle suçlanan Harp Akademileri Komutanı Balanlı'nın avukatı tutuklama kararına itirazda bulunacaklarını belirtti. Öte yandan on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesiyle ilgili yürütülen bir başka soruşturma kapsamında yedinci Cumhurbaşkanı Kenan Evren ve emekli Orgeneral Tahsin Şahinkaya'nın ifadeleri alınmak üzere Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına çağrıldığı bildirildi. Geçtiğimiz yıl Türkiye'nin en kanlı darbesinin otuzuncu yıl dönümünde yapılan referandum neticesinde anayasada yapılan değişiklik on iki Eylül dönemi yöneticilerine yargı yolunu açmıştı. Bu arada dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı emekli Oramiral Nejat Tümer dün seksen yedi yaşında vefat etti.